Merhaba sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde Mustafa Kemal'in aile yapısı kökeni, okuduğu okullar, fikir ve düşünce hayatının gelişmesinde okuduğu okulların etkisi ve ilk görev yeri askeri hayatının başlaması konularını öğreneceğiz. Mustafa'nın çocukluğu ve eğitim hayatı. Mustafa 1881 yılında Selanik'te Koca Kasımpaşa Mahallesi Islahane Caddesi'nde bulunan ve bugün müze olarak kullanılan evde doğmuştur. Mustafa'nın babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım'dır. Zübeyde Hanım ve Ali Rıza Efendi Anadolu'dan Balkanlara yerleşen Türk soyundan gelmektedir. Mustafa Kemal'in künyesine bakacak olursak baba tarafını inceleyelim ilk olarak. Babası Ali Rıza Efendi mesleği evkaf yani vakıf memurluğu olup daha sonra gümrük memurluğu ve kereste ticaretiyle de uğraşmıştır. Baba tarafından dedesi Kızıl Hafız Ahmet Efendi olup baba tarafından soyu Kocacık Yörükleridir. Anne tarafı, annesi Zübeyde Hanım olup kendisi ev hanımıdır. Anne tarafından dedesi Feyzullah Efendi olup anne tarafından soyu ise Konya Yörüklerine dayanmaktadır. Atatürk'ün kardeşi Makbule Hanım, Mustafa Kemal'den 6 yaş küçük olup 1956 yılında vefat etmiştir. Sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal'in ailesini incelemeye devam ediyoruz. Orta halli bir aile olan Ali Rıza Efendi ve Zübeyde Hanım'ın evliliğinden 6 çocukları dünyaya gelir. Bunlardan Mustafa ve Makbule dışında olan diğer kardeşlerin isimleri şu şekildedir: Fatma, Ömer, Ahmet ve Naciye. Ancak bu dört kardeş küçük yaşta çeşitli nedenlerden dolayı hayatlarını kaybetmişlerdir. Sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal aile hayatına verdiği önemi evliliğine de sürdürmüştür. Kadınların sosyal hayattaki yerlerini son derece önemseyen Mustafa Kemal, iyi bir eğitim almış olan Latife Hanım ile 1923'te İzmir'de resmi nikah töreniyle evlenmiştir. O dönemin adetlerinin dışına çıkarak nikah törenine Latife Hanım'ı da katmıştır. Evlilik hayatları boyunca da Latife Hanım'ı katıldığı tüm sosyal ortamlarda ve yurt gezilerinde yanında götürmüş ve milletimize örnek olmuştur. Görselde Mustafa Kemal'in nüfus hüviyet cüzdanını görüyoruz. Mustafa Kemal okulda. Sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal sırasıyla şu okulları okumuştur. Mahalle Mektebi annesinin isteğiyle gittiği okul. Şemsi Efendi Mektebi babasının isteğiyle gittiği okul olup Selanik Mülkiye Rüştiyesi Selanik'te sivil memur yetiştiren okuldur. Mustafa Kemal Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nden sonra Selanik Askeri Rüştiyesi ile eğitim hayatına devam eder. Gizlice sınavlara girerek başardığı bir okuldur Selanik Askeri Rüştiyesi. Selanik Askeri Rüştiyesi'nden sonra Manastır Askeri İdaresi, İstanbul Harp Okulu ve son olarak da İstanbul Harp Akademisi ile eğitim hayatını noktalar.
Mustafa'nın eğitim hayatına baktığımızda öncelikle annesiyle babası arasındaki fikir ayrılığıyla karşılaşıyoruz. Zübeyde Hanım Mustafa'nın mahalle mektebine gitmesini, Ali Rıza Efendi ise yeni açılan ve modern eğitim yapan Şemsi Efendi Mektebi'nde eğitim görmesini arzu ediyordu. Bu konuyu Mustafa Kemal şöyle anlatır. Çocukluğuma dair hatırladığım ilk şey mahalle mektebine gitmek meselesiydi. Bundan dolayı annemle babam arasında hangi okula gideceğim konusunda fikir ayrılıkları vardı. Annem mahalle mektebine gitmemi isterken babam yeni açılan Şemsi Efendi mektebime devam etmemi ve yeni yöntemlere göre okumamı istiyordu. Nihayet babam bu meseleyi ustaca halletti. Önce mahalle mektebine başladım. Birkaç gün sonra da mahalle mektebinden alınıp Şemsi Efendi mektebine kaydedildim diyerek durumu özetler. Mustafa ilk olarak mahalle mektebiyle eğitim hayatına başlar. 1897 yılında okula başlamıştır. Mustafa'nın eğitim hayatına baktığımızda annesiyle babası arasında fikir ayrılığı ile karşılaştığını söylemiştik. Annesinin isteği üzerine ilk olarak mahalle mektebiyle eğitim hayatına başlayan Mustafa Kemal bu okulda çok fazla durmayacaktır. Mahalle mektebiyle başladığı eğitim hayatını yarıda bırakan Mustafa Kemal babasının istediği okul olan Şemsi Efendi Mektebi'ne kaydolur. Bunun nedeni bu okulun daha çağdaş araç ve gereçlerle eğitim yapmasıdır. Şemsi Efendi İlkokulu. Mustafa başarılı bir öğrencidir. Şemsi Efendi Mektebi'nde okurken babasını kaybeder. Babası öldüğünde Mustafa henüz 7 yaşındadır. Makbule bir yaşını henüz doldurmuş, Naciye ise 40 günlüktür. Bu olaydan sonra Zübeyde Hanım 3 çocuğu ile Selanik yakınlarındaki kardeşi Hüseyin Efendi'nin çalıştığı çiftliğe yerleşir. Mustafa Kemal o günleri şu şekilde anlatmaktadır. Babam vefat etti. Annemle beraber dayımın yanına yerleştim. Dayım köy hayatı yaşıyordu. Ben de bu hayata karıştım. Bana vazifeler veriyordu. Ben de bunları yapıyordum. Başlıca vazifem tarla bekçiliğiydi. Kardeşimle beraber bakla tarlası ortasında bir kulübede oturduğumuzu ve kargaları kovmaya uğraştığımızı hiç unutamam. Çiftlik hayatının diğer işlerine karışıyordum. Böylece biraz vakit geçince annem mektepsiz kaldığım için endişe etmeye başladı. Nihayet Selanik'te bulunan teyzemin yanına gitmeme ve mektebe devam etmeme karar verildi. Diyerek olayı bu şekilde anlatmaktadır. Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Çiftlik hayatı nedeniyle Küçük Mustafa'nın öğrenim hayatı bir süre aksar fakat çok geçmeden Selanik'e dönerek teyzesinin yanında bıraktığı yerden Mülkiye Rüştiyesi'nde öğrenimine devam eder. Sevgili arkadaşlar, Rüştiye o dönemde ortaokul anlamında kullanılmaktadır. Selanik sokaklarında gördüğü subaylar kendisinde asker olma isteği uyandırıyordu. Annesinin isteği Mustafa'nın okuyup memur olmasıydı. Selanik'in o dönemki durumuna bakacak olursak Selanik o yıllarda karışıklık içerisindedir. Balkanlar, isyanlar, ayaklanmalar ciddi fikir ayrılıklarıyla uğraşmaktadır. Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu durum Mustafa'nın fikir hayatının oluşmasında ve gelecek yıllarda ülkenin kurtuluşu için düşünceler üretmesinde son derece etkili olacaktır.
Mustafa 1893 yılında Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nde başlar ancak bu okuldan ayrılarak Selanik Askeri Rüştiyesi ile öğrenim hayatına devam eder. Selanik Askeri Rüştiyesi 1893-1895. Mustafa 1893 yılında kendi kararı ile Askeri Rüştiye sınavlarına girer ve kazanarak Selanik Askeri Rüştiyesi'ne geçer. Mustafa asker olmaya karar vermesini şu sözler ile ifade etmiştir. Komşumuz Binbaşı Kadri Bey'di. Onun oğlu Ahmet askeri okula gidiyordu. Askeri mektep elbiseleri giyiyordu. Onu görünce ben de böyle elbiseler giymeye hevesleniyordum. Sokaklarda zabitler görüyordum. Onların derecesine varmak için takip edilmesi lazım gelen yolun askeri rüştiyeye girmek olduğunu anlıyordum diyerek durumu bu şekilde özetlemektedir. Mustafa Selanik Askeri Rüştiyesini kazanır. Bu okulu gerçekten çok sever ve kısa zamanda öğretmenlerinin de sevgisini kazanır. Mustafa Selanik Askeri Rüştiyesi'nde okurken matematik öğretmeniyle arasında bir diyalog geçer. Matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa Efendi ona olgun anlamına gelen Kemal adını verir. Yüzbaşı Mustafa Efendi bir gün Mustafa'ya senin adın da Mustafa, benim adım da Mustafa, bu böyle olmayacak, aramızda bir fark olmalı. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun diyerek ona olgun anlamına gelen Kemal adını verir. Mustafa Selanik Askeri Rüştiyesi'nde okurken matematik öğretmeni tarafından Kemal adını almıştır. O dönemde Osmanlı eğitim sistemine bakacak olursak Osmanlı eğitim sistemi dört farklı kolda faaliyet göstermekteydi. Medreseler, mektepler, azınlık okulları, yabancı okullar olmak üzere eğitim hayatında bir çok yönlülük söz konusu olup bir birliğin olmadığını görmekteyiz. Selanik Askeri Rüştiyesini bitiren Mustafa Kemal, Manastır Askeri İdadisi ile eğitim hayatına devam eder. Manastır Askeri İdadisi'ni 1895-1899 yılları arasında okumuştur. Mustafa Kemal Selanik Askeri Rüştiyesini bitirdikten sonra Manastır Askeri İdadisi'ne başlar. Derslerin yanında yabancı dil yani Fransızca öğrenmeye başlamıştır. Fransız yazarları, Türk milliyetçiliği üzerine de Vatan ve Hürriyet şairi Namık Kemal ve Mehmet Emin Yurdakul, yine yakın arkadaşı Fethi Okyar'ın desteğiyle de yabancı yazarlardan Voltaire, Jean-Jacques Rousseau gibi yazarların eserlerini okuyarak düşünce ve ufkunu bunlarla genişletmeye başlar. Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'nde sıra arkadaşı Ömer Naci'den edebiyat ve hitabet alanında etkilenmiştir. Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'nde Ömer Naci'den etkilenerek edebiyat ve hitabete ilgi duymuştur. Yine aynı okulu okuduğun zamanda kendisine minnet borcum var, bana yeni bir ufuk açtı dediği tarih öğretmeni Topçu Kolağası Mehmet Tevfik Bilge sayesinde de kendisinde tarih bilinci oluşmaya başlar.
Manastır Askeri İdadisini bitiren Mustafa Kemal 1899 yılında İstanbul'daki Harp Okulu'na başlar. Artık öğrenim hayatı İstanbul'da devam edecektir. İstanbul'da okuduğu iki okul vardır. Bunlardan ilki İstanbul Harp Okulu, diğeri de İstanbul Harp Akademisi'dir. 1899 yılında başladığı bu okuldan Mustafa Kemal 1902 yılında Teğmen rütbesiyle mezun olacaktır. Harp Okulu'nun diğer bir adı da Mektebi Harbiye-i Şahane'dir. İstanbul'da okuduğu ikinci okul Harp Akademisi, 1902-1905 yılları arasında bu okulda okumuştur. İstanbul Harp Okulu'nu bitiren Mustafa Kemal İstanbul Harp Akademisi'ne başlar. 1905 yılında İstanbul Harp Akademisi'nden Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle mezun olur. Harp Akademisi'nin de eski adı Erkan-ı Harbiye'dir. Mustafa Kemal Harp Okulu'ndan Teğmen rütbesiyle mezun olmuştur. Harp Akademisi'nden de Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle 1905 yılında mezun olmuştur. Mustafa Kemal, Harp Okulu ve Harp Akademisi'nde memleket ve millet davalarıyla ilgilenmesi, düşüncelerini cesaretle ifade eden bir subay olması nedeniyle aydın ve inkılapçı olarak bilinmektedir ve bu yolda da tanınmıştır. Erkan-ı Harbiye'de gazete. Mustafa Kemal Harp Akademisi'nde okurken arkadaşlarıyla kendisinin önderlik ettiği gizli bir gazete çıkarır. Gazeteyi hazırlama esnasında yakalanan Mustafa Kemal ve arkadaşları bu yüzden Fizan'a sürülmekten okul müdürünün olayı göz ardı etmesiyle kurtulabilmiştir. Mustafa Kemal'in 1905 yılında İstanbul Harp Akademisi'nden Kurmay Yüzbaşı olarak mezun olması sonucunda askerlik hayatı başlar. İlk görev yeri de Şam 5. Ordu'dur. Arkadaşlar, bugünkü dersimizde Mustafa Kemal'in aile yapısı kökeni, okuduğu okullar, fikir ve düşünce hayatının gelişmesinde okuduğu okulların etkisi, ilk görev yeri ve askeri hayatının başlaması konularını öğrenmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.